Herkese merhaba, ben Fatih. Burası Nadir Bitkiler Fidanlığı. Şimdi galiba dördüncü mü beşinci mi çekimi yapıyorum. Bugün yirmi yedi Nisan. Nisan ayının sonu itibariyle yaptığım bir çekim. E, tarla şahane olduğu için bakın burada kat kat bir daha gözüküyor. E, bu öndekiler soğanlı irisler, arkadakiler yumrulu irisler. Soğanlı irisler biraz daha önce başlıyor. Daha lale ile senkron gidiyor onlar. Sonrasında da Mayıs içerisinde e, bu yumrulu irisler, özellikle uzun boylular e, patır patır e, coşuyorlar. Çok güzel oluyor. Mayıs ve Haziran'ın başına kadar da yumrulu irisler sahneyi alıyor. Sonrasında da süs sarımsakları yani alyumlar Haziran ayı içerisinde çiçeklenme yapıyorlar. Böyle bir soğanların bir senkronu var. E, bu tarafta bir orman çalıları tarhı vardı. Bu da iki bin on sekizden beri sürekli e, diktiğim, yer değişiklikleri, ilaveler vesaireler yaptığım bir tarh. Mesela şu iki bitkiyi artık bu çalılar çok güzel oturdu. Tam çaplarına vardılar. Şu e, Weigela ya da gelin tacı dediğimiz bir çalı, çiçekli çalı. Bu dönemde çiçeğini yapıyor. Bunun kısaları, işte koyu renklileri, açık renkli şurada mesela gördüm. Şunun içinde de boduru var mesela. Bu koyu renk yapraklı ve koyu pembe çiçekli. Çok türleri var. Alaca yaprakları vesaireleri. Bunların hepsini e, fidanlığımızda bulabilirsiniz. Üretimden çıktıkça satışa e, koyuyoruz. Oradan alabilirsiniz. Mesela hemen altında gördüm yine. E, yine açık renk pembe ama alaca yapraklı bir türü bu. Boyunu bilmiyorum ama ezberimde değil. Bunlar da büyüdükçe ben de görmüş ve öğrenmiş oluyorum. Ee, geçen sene bunun dibini biraz boşalttım ki şu e, yarı gölge, aydınlık gölge ortam açılsın diğer bitkilere diye. Burada yeni bir e, Dark Purple adında bir palibin leylağımız var. Bodur leylak. O da yarı gölgede gayet güzel çiçeklenme yapıyor. Bütün hökera çeşitlerimizi, çok çeşitimiz oldu çünkü. Ee, böyle öbek öbek şuraya yerleştirdim. Şimdi onlara bakalım isterseniz. Ee, geraniumlar, kampanulalar e, çok güzel oturdu zaten. Şu gördüğünüz her bitki e, dikilmiş bitkilerimizden. Çilekler koydum aralara. Şu, bakayım hangisiydi? Şu içeridekiler ya da şu diyelim. Bunlar İstanbul'un bir sütleğeni, orman sütleğeni dev gibi oldu. Bir sürü de yavruladı. O yavruları biraz şu içlere koydum. Çünkü gölgede yetişebilen bir bitki bu. Ee, hökeralar güzel oldu. Şu yine bir gölge sütleğeni ama biraz daha kırmızı bu. <clears throat> Şurada bir ağaç şakayık vardı. Bu çiçeklenmesini yaptı, bitirdi. Bunu kaldıracağım. Arkasına e, herdem yeşil bir manolya çalısı koydum. Çok güzel böyle pembe pembe çiçekler açıyor, kokulu. E, o yeni gelmişti. Ona yer açmak için öndekini kaldırıyorum. Çünkü aynısından bir tane bu tarafta var. Bu daha çok güneş aldığı için sabahtan, burası doğuya bakıyor. Biraz çiçeği de çabuk hırpalanıyor zaten. Diğeri daha uzun süre gidiyor. Ağaç şakayıklar yarı gölgeyi daha çok seviyor. Ama şuradaki mesela uçtaki otsu şakayık bunlar. Bunlar güneşi daha çok seviyorlar. Siz de o şekilde bahçenize yerleştirebilirsiniz. Bunlar hökeralarımız. Bu tarafta bekleyen bitkiler bekliyorlar hala. <laughs> Şurada bir çam tepesi oluşuyor. Şunu yapıyorum. Ee, şu anda çıplak yerleri, dikimi bekleyen yerler. Buralara geçen sene çok güzel tek yıllıklar koymuştum. Kleomiler, amarantuslar, çeşit çeşit aslan ağızları falan nefis olmuştu. Kabaklar, süs kabakları. E, fakat asıl tabii ki yaptığım niyetim e, şu e, Japon akçaları türlerini burada yetiştirmek ve tabii çamlar e, ve tabii ki diğer Japon ve işte uzak doğu menşeili bahçe bitkilerini burada yetiştirmek. Bir de <clears throat> e, bir çekimde bahsetmiştim. Şurada kayalarımız var. E, bu kayalarla da bir düzenleme yapmak, bir e, etraf düzenlemesi yapmak. Bu kayaların içinden çıkıyormuş gibi e, biraz daha e, Japon bahçesi karakterinde bir düzenleme e, yapıyorum burada. E, fakat bu da böyle etap etap gidiyor tabii ki. Bu gördükleriniz ise biraz daha Amerikan menşeili. Çünkü bu çalı tarhı da daha karışık bitkilerin bulunduğu, her coğrafyadan bitkinin bulunduğu bir bölüm. E, şu patikanın da bu tarafını yine buna uygun yapacağım. Ama sonrasında bir Japon karakterine dönüşüyor burası. Şurada nefis bir kırmızı gördüğünüz açelya. Nedir bu diye düşünmüş olabilirsiniz muhtemelen. Bu bir açelya. Burada güzel oldu. Açelya burada oluyor bu bölgede. E, fakat rhododendron maalesef olmuyor. E, buranın havası biraz kuru geliyor. Yaz havası özellikle. Ama Zekeriya Köy mesela o civarda yaptım, bahçelerde gördüm. E, o tarafta daha olabiliyor. Burada da orman kenarlarında e, bulunan rhododendronlar e, güzel devam ediyor. Çünkü orası yine bir serinlik veriyor tahmin ediyorum orman ona. Böyle bir havada bir serinlik, bir nem seviyor. Zekeriya Köy'de yazın bile yağmur geçişleri, çiseltileri oluyor. Ee, orada olabiliyor ama açelya oluyor. Fakat orman güllerini burada maalesef henüz yetiştiremedim. Tabii ki denemeleri devam ediyorum. Bir tane var mesela e, arkada yetiştirme yataklarımızda. E, gayet güzel hayatına devam ediyor. Onu belki dikimini yapabilirim.
E, kurumadı, ölmedi, hiçbir şey olmadı. E, çünkü onların da çok çeşitleri var. Hani rhododendron deyince orman gülü biraz böyle Himalayalar falan o taraflardan çok türler var. E, bahçe e, kullanımı için üretilmiş ve satışa sunulmuş. E, genellikle bu ithallerde, fidanlıklarda zaten onları bulabiliyoruz. Fakat onlar da buraya uymuyor. Ama daha e, çok geniş bir familya o da. E, çok daha farklı coğrafyalarda da, daha kuru olan coğrafyalarında e, orman gülleri var. Hatta son seyahatimde bir orman gülü cennetine düştüm <laughs> diyeyim. Ve açelyalar, e, Bodnant Garden diye Kuzey Galler'de bir bahçe dolaştım. Instagram'da da yayınladım. E, çok enteresandı. Yani üç yüz tür civarında dünyada orman gülü varmış. yüz yirmi beş tanesi orada bulunuyordu. Ee, çok müthiş güzel bir manzara oluyor tabii ki Nisan-Mayıs aylarında. Çünkü böyle daha bir fosforlu canlı bir çiçek renkleri oluyor onların, çeşit çeşit. Ee, onlardan eminim vardır bu taraflara daha uygun. Bizim Karadeniz bölgesinde de var bildiğim kadarıyla, ben görmedim ama e, mesela onlar aslında yetiştirmeye alınsa e, eminim bu tarafları bizim coğrafyamıza, bahçelerimize çok daha uyan e, türler çıkacaktır aralarından. E, ben henüz o işe el atmadım ama <laughs> inşallah atmam. E, ama başkaları yaparsa memnuniyetle ben de alıp kullanırım bahçelerimde. Burası orman çalıları tarhıydı dediğim gibi. E, oradaki bitkiler de gayet güzel oturdu. Bir de şu kemerleri ilave ettim kışın. Bunu zaten hep düşünüyordum. Yani böyle bir e, düşüncem vardı burası için. Çünkü bu elmaları dikmiştim. Bu elmaları sardırmak istiyordum. En sonunda nasıl yapacağımı falan da kafamda oturttum. E, imkan ve zaman da vardı. Kışın bunu da yaptık. Elmaları sardık. Şimdi elmalar çiçeklendi, yapraklandı. E, bundan sonra da artık elmalarını yapacaklar. E, güzel bir manzara oluştu bence burada da. E, hemen yanında da bir gül tarhımız var. Gül tarhında da e, kış budamalarını falan yapmıştık zaten. Onlar da çok sağlıklı. İlk çekimde bahsettim, bu sene e, suyumuz da gübreli, şahane bir suydu. E, bitkiler muazzam güzel oldu. Çok güzel coştular diyebilirim. E, güller de gayet keyfi yerinde. Bu sene bir de bir malç ilavesi yaptım. Bu e, tahta kırpıntısı malçı.
Şöyle. Güller biraz daha alkali sevdikleri için e, bu daha uygun geldi bana. Bir de ağaç kabuğu olanlar var. Çam ağaçlarının kabuğundan elde ediliyor. Bu biraz daha asidiktir. E, onu mesela orman tarhına koymayı düşünüyorum. E, yazın burada meşe ağaçlarımız var. Onun yapraklarını dökümünden sonra sonbaharda, kışın e, onları koydum. Öyle bir örtü yaptık ama üzerine bir de ağaç kabuğu ilavesi yapacağım muhtemelen. Ee, burada ne yaptım? Salviyaları ilave ettim şurada. Yamensis denilen türler var. Şöyle çok güzel bir fuşya bir renk açıyor. Şu kemerin içerisine doğru öyle bir sıra yaptım. Ee, bir de biraz verbenalar, flomisler ilave ettim. Kokulu böyle aromatik bitkiler koyuyorum. Güllerle beraber iyi oluyor çünkü. Bunların bitlerini vesairelerini engelliyor. Kokusu kaçırıyor. Bakın buralarda mesela gayet güzel, tertemiz, pırıl pırıl, hiç bit falan olmamış. Ee, bir iki tane. Ha, bir tane var evet. Biraz başlamış ama bu tip şeyler işte bir önceki çekimde bahsettim. Ben böyle geçerken elimle hafifçe eziyorum, gidiyor. Zaten fazlası gidince gerisinde diğer böcekler, uğur böcekleri vesaire onlar hallediyorlar. Yapraklar gayet güzel. Pırıl pırıl, hiç mantar falan yok şu anda. O da yine bu flomislerin, e, verbenaların, adaçaylarının etkisi oluyor bunda. Rahatlatıyorlar. Şunlar yine Santolina, e, neydi? Pamuk lavanta. Uf, acayip kokuyor bu da. Gibi. Bunun kokusu o şeyleri, böcekleri ekstra e, külfetini bu güllerin üzerinden alıyor, kaçırıyor. Burası da gayet güzel hayatına devam ediyor. Bir de şöyle bakalım. Bir önceki çekimde daha detaylıydı. Kır tarhı. Karşısında da iris tarhı var. Buraya bir e, çok güzel Kanada ergonu türlerimiz oldu. Onlardan bir tanesi bu Forest Pansy. Bu daha dik büyüyen bir tür. E, bir de Ruby Falls var. Bunun böyle aşağı dökümlü olan türü. Buraya Forest Pansy'yi koydum. Bu bir tık daha fazla uzuyor. Bir de Merlot diye bir tür var. Onu da şu seranın şurasına diktim. O daha bodur, daha kompakt bir türü. Bu aslan ağızları şahane çıktı. Bütün kış her dem yeşildi. Çiçeğe de geçtiler şimdi. Onları e, üretime aldım. Şu Nicotiana'nın bir türü, böyle bronz türü. Bir de pembesi var. O da çok güzel gidiyor.
Bu bölüme e, Japon kirazlarından olan Amonagavaları, böyle dik büyüyen beyaz çiçekli, sonra da pembeye çalıyor. E, ağaçları koymuştum. Onlar gayet güzel tuttular. Etrafına da Tibet klematisi sarmıştım. Bunlar da böyle çan şeklinde sarı sarı açıyor. Onları göreceğiz, henüz görmedik. Biraz daha galiba yazın ortasında açıyorlarmış. Burada da böyle bir düzenleme ortaya çıktı. Bu tarafta da bu bordürde bir değişiklik yapmıştım. Ee, daha siyah yapraklı ortancalar koymuştum. Onlar da tuttular. Hatta o bir tane çiçeğe geçiyor, yaşasın. Şurada daha böyle kırmızımtırak bir çiçeği olması lazım. Ee, buradaki lavantaları çıkardım çünkü yer değiştirmiştim. Bir iki çekim önce bahsettim. Kazık köklü oluyor daha çok bu Akdeniz bitkileri. Yer değiştirmeyi o yüzden sevmiyorlar. Lavanta da onlardan birisi. Biberiye öyle. Hani kışın deneyebilirsiniz. Bir ihtimal tutuyorlar. Saksıya alabilirsiniz öncesinde gibi ama e, biraz zorlanıyorlar. Burada biraz çok sıkışmışlardı. Azaltmak için beş taneyken dörde indirmek için e, çıkarıp yer değiştirmiştim ama böyle bir kart oldular. Çok iyi olmadılar. O yüzden onları çıkardım. Elimde de ortancalar vardı. Buraya bu siyah ortancaları koydum. Bu tarafta da normal e, bizim klasik ortancalarımız var. Bakalım onlar büyüyecekler. E, bu tarafta da şimşirler çok hırpalanmıştı. E, şimşir biliyorsunuz bir tırtılı var. O tırtıl ince yapraklı şimşirleri seviyor ve hiç e, bırakmadı bir yaprak. E, onları çıkardım. Bu kalın yapraklılar duruyor. Hatta bunda tırtıl olmuş ama tırtıla bir şekilde dayanıklı bu. Hiç ilaç bile koymadık. Gayet iyi gözüküyor şu anda. Biraz evet alıyorlar yapraklarını falan ama kalan bize yetiyor. Sonra zaten yine çıkıyor. Bunlar da gayet iyi durumdalar. Burada e, meyve ağaçları satış bölümümüz var. Burada çeşit çeşit meyveler var. Elmalar, kirazlar, armut, eriğin türleri var. Mürdüm eriği, nektarin, e, hünnap, Trabzon hurması gibi. Bu bölümde de çıkan şimşirlerin yerine şu siyah yapraklı, kırmızı çiçekli oyaları ilave ettim. Şu yine bir e, Kanada erguvanının bir türü Eternal Flame diye. Bu da çok popüler şu anda yurt dışında. E, nefis böyle bir yaprak rengi bütün yaz böyle kalıyor. Kırmızı turuncu. Sonra da bir döküm de yapıyor. İlkinde zaten e, mevsime başlarken şu anda kalmamış. Pembe çiçekler yapıyor. Bu ilk yılı. Güzel yerine oturdu. Biraz şeydir. Bu da yer değiştirmeyi sevmeyen bir bitki ve su seviyor. Ee, acık nazlandı, böyle bir yaprak patlatamadı filan. Çıkmayacak mı acaba derken e, bir iki suladım. E, açtı, bu da gayet güzel oldu. Şimdi keyfini süreceğiz artık bu sene.
Ee, bu taraflarda nelerimiz var? Buraya göstermiştik zaten. Bu tarafta da Akdeniz bahçesine doğru geçiliyor. Bazı benim kenara ayırdığım, sevdiğim <laughs> Japon akçaları burada. Evet, Akdeniz bahçesi de çok güzel oturdu. Yani şu çalılar, şu portakal ağacı burada gördünüz. Ee, bir karakiyaz sütleğen burada var, ıtır. Tam böyle Akdeniz'in e, bildiğimiz iklim kuşağındaki karakter bitkilerini buraya yerleştirdim. Şurada iki tane zakkum var. Zakkumlar da bu sene çok iyi geçiriyorlar ilk defa. E, çünkü o sıcak dalga mesela çöl şeyleri, sıcakları buna çok yaradı. Hemen tomurcuklandılar. Normalde Haziran'da bile bu artık mırın kınır hiç açmak istemiyordu çiçeğini. Zar zor bir iki tane açıp kapatıp <laughs> gidiyordu sonra da kışın. E, bu sene ilk defa tomurcuklandı. Şuradan geliyor bile. E, erkenden Nisan'da tomurcuk yaptı. E, çiçeğini güzel devam ettirir diye düşünüyorum. İlk kez bir zakkum göreceğim yani şu yedi yılın <laughs> sonunda burada. Şu e, starliçenin bir türü. Bir tane şuraya da bir şey koydum. Muz koydum. Aslında muzu buraya dikmiştim şu köşeye. Fakat kışın fazla su kaldı galiba burada. Su seviyor diye koydum ama o kadar da soğuk suyu sevmedi. O kurudu. Ben de yerine şöyle saksıda koydum. Yerini değiştirebilirim diye. E, turunçları özellikle saksıları aldım bu sene. Şunu ve şunu. Burada kocaman bir greyfurt var. Birkaç turunç daha var burada ilave ettim. Bu bölümde şu kısa boylu, evet kısa sayılır. otuz kırk santimse eğer kısa boyluya giriyor bu. Ee, kısa boylu, çok koyu renkli, böyle siyah açılıyor artık. Bir irisimiz var. Ee, şu biten çiçeklerini şöylece böyle pinching dedi diyorlar buna. Böyle çimdiklemek gibi. Çimdikleyerek alabilirsiniz. Pıt diye gider. Önemli olan şurada bir şeyi var. Şişman bölümü var. Tohum yaptığı bölüm. Tohum yaptığı bölümü netleşmede. Heh. Ee, bitkiden almak ki tohuma kuvvet gitmesin. Bu yumrusunu çoğaltsın. Bunları böyle bittikçe alabilirsiniz. Hem de görsel olarak daha da güzel duruyor. Şunu da alayım. Evet.
Böyle bir temizlik yapabilirsiniz. Bunları bir üç beş yılda bir, üç değil ama bir beş yılda bir yapılabilir. Şu yumrularından bölerek de çoğaltabiliyorsunuz. Bunları galiba bazı çekimlerde gösterdim daha önce zaten. Ee, YouTube kanalındaki önceki yıllara rahatlıkla bakabilirsiniz. E, bütün gelişimleri aslında bahçenin adım adım oralarda da e, görülmüş oluyor. Şurada çok güzel bir baptisya var. Bu baptisya yine kuru e, topraklara uygun bir türdür. Nefis böyle şey, e, lüpene benzeyen, baklaya benzeyen çiçekler yapıyor. Bu, buradaki sarısı, geçen yıl mavi tonları da geldi. Onları da diktik. Onlar da büyüyecek. E, her sene daha bir büyüyor, büyüyor. Böyle bir alttan kuşkonmaza benzer aslında şeyler veriyor, saplar veriyor. E, sonra bir güzel bir şemsiye öbek yapıyor. Nefis bir bitkidir, kolay bir bitkidir. Tavsiye ederim yine böyle bir sıcak iklimlerde olanlar için. Şunlar e, siyah irisler. Burada bu arada hmm, bir de şurada asfodelinin bir türü var. Galiba lutea'ydı bu. Ee, bu da çok güzel büyüyor. Çiçeklenmeye geçti. Yani böyle yaprak rengi, işte çiçeğinin formu, sonrasında siyah şeyler yapıyor, tohumlar yapıyor filan. Ee, diğer bitkilerden farklı bir karakteri var. O yüzden çok güzel kontrastlar yapıyor. Ee, bu tip böyle değişik dokulu bitkileri seviyorum. Şu da Echinopsis'un Blue Globe türü. Bizde tutan birkaç türden bir tanesi. Bu her sene burada çok güzel çıkıyor, yetişiyor, e, çiçek yapıyor. Burayı sevdi bu. Bu taraflarda sakız ağacı var. E, şimdi burada bir saksı düzenlemesine başlıyorum. Saksıları dolayısıyla böyle seçtim seçtim. Buraya ayırdım hepsini. E, bunlar bir ara bitkileriyle buluşacaklar <laughs> diye ümit ediyorum. Ve e, buralara yerleşecekler. Yani burada bir e, değişiklik nedir e, dersek saksı düzenlemesi olacak. Şu e, pergolayı yaptırmıştım. Bu pergolaya sarılan bir tane Rize üzümü var. O tuttu, gayet güzel büyüyor. Bu tarafa da bir kivi ilave edeceğim muhtemelen. E, buraya şu anda ön bacakları ne koyacağımı tam bilmiyorum. Bir begonvil denemek istiyorum. Kışın sarmak şekliyle. E, ona bakacağım. Şu ortaya da muhtemelen farklı bir düzenleme yapacağım ama onu da yapınca göstereyim. Bir de burada bir nar ağacımız var. Bu da şahane büyüyor burada. Burası da Akdeniz bitkileri, Akdeniz bahçesi dediğim bölge. Şu Japonya'yla komşu burada Akdeniz. <laughs> Burada coğrafya biraz değişiyor.
E, gül hatmileri çok seviyorum zaten. Onları her zaman burada bulunduruyorum. Bu tarafta da bir tane şey ilave ettim. E, Pavlonya. Pavlonya'yı ben... Pavlonya mıydı? Yanlış olmasın. Evet. Ee, biraz daha su seviyor diye biliyordum. Tam tersiymiş. Böyle göletin kenarına koymuştum. Oradan aldım. Kurak seviyormuş <laughs> meğerse. Ee, dolayısıyla buraya koydum. Burada şöyle büyütüp e, çok güzel biliyorsunuz böyle e, şey yapıyor. E, eflatun, konik, e, kestane ağacının çiçeğine benzeyen çiçekler yapıyor. Onu da buraya koydum. Şimdilik bakalım nasıl olacak. Afgan zambakları geliyor. Meşhur Afgan zambaklarım. E, dört tane burada gayet sağlıklı her sene çıkıyorlar. E, başladılar ama daha çiçekli değiller. Bir sonraki çekimlerde de artık Mayıs'ın sonunda olacak. E, bir sonraki çekim. O zamana kadar bahçe bambaşka olur. E, verbaskumlar, işte Afgan zambakları gibi, nifofyalar eminim. E, onlar coşacaklar. Alyumlar başlamış olur tahmin ediyorum. Bambaşka bir manzara ile karşılaşacağız. E, imkanı olanlara her zaman tavsiye ediyorum. Fidanlığa her ay gelinebilir bence. E, zaten burada o geldiğiniz esnada gördüğünüz çiçekli bitkiler e, de hani görerek, seçerek, beğenerek e, rahatlıkla alıp e, fidelerini bahçenize, balkonunuza dikebilirsiniz. Her ay geldiğiniz noktada, her ay gördüğünüz sizi cezbeden bitkiyi alıp aslında bahçenize, balkonunuza dikerseniz ertesi sene dört yıl, şey dört mevsimlik e, bir hikayesi olan, sürekli birinin e, açtığı, öbürünün e, bittiği, sonra diğerinin başladığı bir e, döngüsü olan nefis bir hareketli, coşkulu bir bahçeye, bir balkona sahip olmuş olursunuz. E, tavsiye ederim. Hani benim böyle bir imkanım olsaydı, e, hobi olarak başladığım bir e, uğraşı oldu benim bu. E, o esnada böyle e, çeşit çeşit bitkileri bulabileceğim, her mevsim çiçeklenecek e, bin bir çeşit bitkinin olduğu bir yer bulsam, e, bugünkü aklımda bu şekilde yapardım. Her ay giderdim. E, beni cezbeden, beğendiğim bitkileri alıp dikerdim. Ertesi yılda dediğim gibi e, dört mevsimlik harika bir bahçem olmuş olurdu. Evet, bunun için e, fidanlığımız haftanın yedi günü saat sabah onla akşam e, beşe kadar açık olan bir düzende devam ediyor. E, bir tek e, bayramlarda, bu uzun bayramlarda e, kapalı oluyoruz genellikle. Onun haricinde her zaman açığız. Dört mevsim açığız hatta. Kışın da kapatmıyoruz. Çünkü kışın zaten biz de buradayız ve üretimlerimiz oluyor yoğunlukla. E, o esnada da açığız. E, rahatlıkla buraya gelebilirsiniz. <clears throat> Ulaşım çok kolay aslında. E, dün bir YouTube'dan da Ee, birisi yazmış, çok gelmek istiyorum ama çok uzak diye. Ee, yani hiç uzak değil aslında, öyle gibi düşünülüyor. Ee, fakat İstanbul için, e, konuşursak eğer, hem Avrupa yakasından hem Anadolu yakasından e, yarım saatte gelinebiliyor. Çünkü ekspres yola çok yakınız biz. Üçüncü köprü yoluna, Kuzey Marmara'ya, e, Hüseyinli Köyü çıkışı var. O çıkıştan çıktığınız anda beş dakika sürüyor burası. Ee, en kolay o şekilde geliniyor ama otobüsler de geliyor. yüz otuz sekizli hatlar Ümraniye'den e, bizim sokağın başına kadar geliyor. Sokaktan beş dakikalık bir yürüme mesafesi kalıyor buraya. Ee, yani zannedildiği kadar uzak değil aslında. Bir kez gelenler zaten şaşırıyor. Ee, nasıl buldunuz hani ulaşımı falan diye soruyorum. Çok yakınmış, yarım saatte geldik. Ee, Levent'ten, işte Kemerburgaz'dan, Göktürk'ten, e, şuradan buradan, Beşiktaş'tan, Şişli'den bile gelinebiliyor. Kadıköy keza öyle. E, o tarafta Kadıköy, Maltepe, Kartal. Oralardan da gayet rahat gelinebiliyor. E, tabii ki çok trafiğin olduğu sabah ve akşam saatlerini seçmezseniz. Ulaşım çok rahat. E, otobüsle de gelinebiliyor dediğim gibi. E, Sırapınar Shell Benzinliği diye de e, arattırırsanız tam karşı sokağına denk geliyor burası. E, zaten şeyde de haritalarda da e, Fatih Koçak Nadir Bitkiler Fidanlığı yazarsanız hemen konumunu bulabilirsiniz. E, İlkbahar aylarında her ay sonunda aşağı yukarı bir bitki izleme günleri etkinliği yapıyoruz. Ki hani bitkilerin bu dönemdeki çıkış sezonlarını kaçırmayın diye. Onların iki tanesini yaptık. Üçüncüsü de dört beş Mayıs diye yazmıştım Instagram ama galiba onu atlayacağım çünkü yani her zaman zaten her hafta sonu <laughs> gelebilirsiniz. Ee, bir öncekiyle biraz yakın oldu. İki hafta olmasına gerek yok. Herhalde Mayıs'ın sonunda yeterli olur diye düşündüm ama e, yine de ona bir bakacağım. E, siz her zaman tabii ki zaten e, yılın dediğim gibi dört mevsimi on iki ayı gelebilirsiniz. Buradaki satış bölümündeki gördüğünüz bütün bitkilerin e, isimleri, e, Latincesi. Bu Latincesi niye gerekiyor? İnternete yazdığınız zaman bu bitkinin gölge mi seviyor, güneş mi seviyor, nasıl büyüyor, ne kadar büyüyor diye daha detaylısını bulabilmeniz için bu isimlerden bulabilirsiniz. Ama biz de zaten hep yazıyoruz. E, rengini, yayılışını, önemli olan birkaç nokta oluyor çünkü. Çiçeklenme dönemini e, grup grup ayırdık burada bu bölümde. E, bunlar şu anda dolaştığımız bölüm gölge bitkileri bölümü.
Bir sonrasında yarı gölgede olabilen bitkiler var. Güneş bitkileri, heldem yeşil çalı bitkiler. Bu tarafta başaklı bitkiler. O tarafta kurakçıl bitkiler, Akdeniz bitkileri gibi çeşit çeşit bölümlerimiz var. üç bin beş yüz tür dediğim gibi. Hafta sonlarında e, iç mekan seramız var. Şimdi oranın yeni e, bitkileri, sezon sonunu bitirdik aslında şeyde e, iç mekan için. Sezonu bitirmiştik kışın. Şimdi yeni bitkiler sıcağa başladığımız için önümüzdeki hafta içerisinde bekliyoruz. Onları e, muhtemelen e, getirmiş olacağız ve saksı çeşitlerimiz gelecek. Bu tarafta da e, bir oturma bölümümüz var. E, buraya geldiğinizde çay, kahve, e, ufak tefek atıştırmalıklardan da e, alabiliyorsunuz. E, uzun uzun güzel bir vakit geçirilebiliyor. E, imkanı olan herkese dediğim gibi beklerim. Şehir dışından da gelebilirsiniz rahatlıkla e, bence. E, hususi olarak da gelebilirsiniz. E, burada bayağı doyurucu bir vakit geçireceğinize eminim ben. Evet. Şimdilik Nadir Bitkiler, Bitkiler Fidanlığı'ndan e, bu ay, bu hafta sonu bu şekilde diyelim. E, herkese görüşmek dileğiyle. Bol çiçekli günler. Hoşça kalın.